Ve Sura günlük ders programına Türkçe, matematik, fen bilimleri, İngilizce ve sosyal bilgiler koymuştur. Programlardaki ders sıralarına ilişkin şunlar bilinmektedir. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisinin sırası kesin olarak yanlıştır? Evet arkadaşlar, şöyle yapalım tablomuzu. Kübra ve Sura. Evet arkadaşlar, tablomuzu bu şekilde oluşturalım. Evet, sıralamayı da kaç ders var? 5 ders var. 1. 2. 3. 4. ve 5. sıraya koyduğu dersleri de tablomuzda bu şekilde yerleştirelim. Evet. Hemen bakalım hangileri en çok biliniyor. Her ikisi de 3. sıraya aynı dersi koymuş. O halde aynı işareti yapalım arkadaşlar. Her ikisi de 3. sıraya aynı dersi koymuştur. Sura'nın ilk sıraya koyduğu dersi Kübra 4. sıraya koymuştur. Sura'nın ilk sıraya koyduğu dersi, yani buraya koyduğu ders Kübra buraya koymuş. 4. sıraya koymuş. Kübra'nın ilk sıraya koyduğunu Sura son sıraya koymuştur. O halde burada da arkadaşlar şöyle bir işaret koyalım. Kübra'nın ilk sıraya koyduğunu Sura 5. sıraya koymuştur. Sura ikinci sıraya sosyal bilgiler dersini koymuştur. Hemen buraya sosyal diye yazalım arkadaşlar. Kübra Türkçeyi İngilizceden daha önceye koymuş. Demek ki yukarıda Türkçe, aşağıda İngilizce olacak. Bir de arkadaşlar bakın şu biliniyor. Her ikisi de matematik ve fen bilimleri dersini ard arda koymuştur. Şimdi burada sosyal bilimler var. Bakın burada ilk sıraya koyduğunu buraya koyuyor. Ya da burada Kübra ilk sıraya koyduğunu Sura 5. sıraya koyuyor. O halde arkadaşlar biz fen ve matematiği şuraya yerleştirebiliriz. Mesela Kübra fense Sura matematik veya Kübra matematikse Sura fen bilimlerini buraya yerleştirmiş olabilir. Çünkü ardı ardına koymuş ya, mesela buraya matematik Sura yerleştirdiyse 4. sıraya fen ya da fen 3. sıraya yerleştirdiyse 4. sıraya matematiği yerleştirmiş olabilir. Yine Kübra aynı şekilde arkadaşlar matematik ve fen şeklinde arka arkaya yerleştirmiş olabilir. Bize ne diyordu? Kübra için ilk sıraya koyduğunu, şimdi Kübra İngilizceyi İngilizceden önceye koyuyormuş Türkçeyi. O halde arkadaşlar biz buraya Türkçeyi yerleştiririz. Aynı şekilde burası Türkçe olur.
Dolayısıyla İngilizce burası olursa burası aynıymış çünkü İngilizce. Neden sosyal olamıyor? Çünkü burada sosyal var Sura'nın. O halde sosyal bilgilerde arkadaşlar Kübra'nın 5. sıraya gelecek. Kesin olarak yanlış bulacağız. Sura Türkçeyi 5. sıraya yerleştirmiştir. Hemen bakıyoruz Sura'ya. 5. sırada Türkçe var. Evet. Kübra matematiği 2. sıraya yerleştirmiş. Evet, yerleştirmiş olabilir. Fen de olabilir, matematik de olabilir. Olabilir dediğimiz için kesin olarak yanlıştır söyleyemiyoruz. Kübra sosyal bilgileri 4. sıraya yerleştirmiş. Kübra kesinlikle ve kesinlikle sosyali 5. sıraya yerleştirmiştir. Bu kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Sura fen bilimlerini 4. sıraya yerleştirmiş. Hemen bakalım. Evet, 4 de olabilir, 3 de olabilir. O halde bu da doğru olabilir. O halde kesin olarak hangisi yanlıştır? C seçeneği.